Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve fi envalihim hakkul lis-sâili vel mahrum. Sadakallahul azim. Değerli din kardeşlerim, bugünkü sohbetimizin konusu zekat üzerine olacaktır. Zekat, sözlükte artma, çoğalma, bereket, arıtma gibi manalara gelmektedir. Terim olarak dinimizce zengin sayılan kişilerden alınıp Allah'ın emrettiği kimselere verilen mal, ürün ve paraya denir. Kur'an ve hadis-i şeriflerde sadaka kelimesi de bu manada kullanılmıştır. Ancak sonraki devirlerde zekat dışında gönüllü mali ödemeler için sadaka terimi kullanılmaya başlanmıştır. Zekat ibadeti Medine döneminde farz kılınmış olmakla birlikte hicretten önce de yardımlaşmanın gerekliliği, yoksullara, muhtaçlara yardım edilmesi gerektiği birçok ayet ve hadiste ifade edilmiştir. Hicretten sonra bunun bir zorunluluk olduğu ve kimlerden alınıp kimlere verileceği belirlenmiştir. Zekat, Kur'an-ı Kerim'de genellikle namaz ile birlikte zikredilmiştir. Namaz, insanın ruhunu, zekat da malını temiz kılar. Kur'an, zekat ve sadakanın gizli verilmesini tavsiye etmiş, kesinlikle başa kakılmaması ve kimsenin gururuyla oynanmaması. Çünkü bunun fakirin hakkı olduğu bildirilmiştir. Zekat mali bir ibadettir. Allah'ın verdiği nimetlere bir şükürdür. Her şeyin şükrü kendi cinsiyle ödenir. Malın şükrü de zekattır. Zekat ibadeti sosyal dayanışmayı, kaynaşmayı sağlayan en önemli faktörlerden biridir.
Zekat bir bağış değil, görevdir. Yoksulun zengin üzerindeki hakkıdır. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de onların mallarında muhtaç ve yoksullar için bir hak vardır buyurulmuştur. İslam'ın şartlarından biri olan zekat, asli ihtiyaçlardan ve borçlardan fazla olarak nisap miktarı yani seksen nokta on altı gram altın veya o değerde olan paraya, mala sahip olan ve üzerinden bir yıl geçmiş olma şartıyla kırkta birini zekat olarak vermesi zengin sayılan her Müslümana farz bir ibadettir. Burada asli ihtiyaçlardan kasıt temel ihtiyaçlardır. Yani insanın hayat ve hürriyetini korumak için muhtaç olduğu şeylerdir. Bunlar barınma yani ev, nafaka, yiyecek, giyecek, sağlık giderleri gibi, ulaşım, eğitim, ev eşyası, sanat ve mesleğe ait alet ve makineler, kitaplar, güvenlik amacıyla kullanılan aletler, elektrik, su, yakıt gibi giderler. Bunlar zekat malına tabi değildir. Evet kardeşlerim, zekat kimlere verilir, kimlere verilmez? Kimlere verilden ziyade verilirden ziyade kimlere verilmez? Zekat usul ve furuğa verilmez. Yani bir Müslüman soyunun geldiği, yani anne, baba, dede, nine ve soyunun devam ettiği çocukları, torunları gibi bu kimselere ve haliyle zengine veremez. Bunun dışında başta eğer zekat verilebilecek durumdaysaydı kardeşe, kardeş çocuklarına dediğimiz yeğenlere, hala, teyze, amca ve benzeri zekat ibadeti yerine getirilirken daha çok şu tavsiye edilmiştir. Başta yakın çevremizde, akrabalarımızda, mahallemizde veya köyümüzde zekat verilebilecek durumda olanlar varsa öncelikle onlara verilmesi İslam alimlerince daha uygun görülmüştür. Hatta şu görüş de mevcuttur. Kendi beldesinde, memleketinde, mahallesinde veya köyünde zekat verilebilecek insanlar olduğu halde zekatını bunlara değil de daha uzak memleketlere zekatını verenlerin sevabının azalacağı, daha az olacağı, hatta mekruh olabileceği ifadesi de, görüşü de hakimdir. Evet kardeşlerim, Rum suresi otuz sekiz ile otuz dokuzuncu ayeti kerimelerde mealen şöyle buyurulur. Öyleyse akrabaya, yoksula ve yolcuya hakkını ver. Bu Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak isteyenler için daha hayırlıdır. İşte onlar kurtuluşa erenlerdir. Allah'ın hoşnutluğunu isteyerek her ne zekat verirseniz, işte bunu yapanlar sevaplarını kat kat arttıranlardır. Mesela infak etmekle ilgili olarak Bakara suresi iki yüz altmış birinci ayet-i kerimede mealen şöyle buyurulur. Mallarını Allah yolunda harcayanların durumu, yedi başak bitiren ve her başakta yüz tane bulunan bir tohum gibidir. Allah dilediğine kat kat verir. Allah lütfu geniş olandır, hakkıyla bilendir. Evet kardeşlerim, zekat vermekle insanın malı azalmaz, aksine bereketlenir, artar, temizlenir. Zekatla ilgili olarak Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın hayatta olduğu dönemde bir hikaye rivayet edilir. Medine döneminde Salebe adında bir genç vardır. Bu genç sürekli beş vakit camiye giden, Peygamber Efendimizin arkasında cemaat olan bir genç, yani ibadetlerini aksatmayan, Allah'ın emir ve yasaklarına göre yaşamaya gayret eden bir genç. Arada bir Peygamber Efendimizin yanına varıp, Ya Resulallah, Allah'a bir dua etsen de ben zengin olsam, malım mülküm olsun diye der. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz, yani bu genç böyle bir istekte bulununca genç Salebe'ye der ki, ya haline şükret der. Haline şükret. Fakat arada bir tekrar tekrar Peygamber Efendimizin yanına varıp Peygamber Efendimiz'den zengin olması için Allah'a dua etmesini talep etmesi, istemesi üzerine Peygamber Efendimiz kendisine der ki, o zaman der bir koyun edin, bir koyun al der.
Bunun üzerine genç bir koyun alır. İşte koyun efendim ikiz kuzular, ikiz derken daha bir koyun olur. Böylelikle böyle kısa bir sürede koyunları artar, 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 çoğalır. Fakat beş vakit namaza giden, cemaate katılan Salebe artık yavaş yavaş sabah ile yatsı namazlarına katılmaya başlar. Diğer vakitlerde koyunlarıyla meşgul olur. Derken koyunların sayısı çoğalır, onları Medine'nin dışına çıkarır. Sadece cumadan cumaya cami cemaatine katılır. Derken cuma namazını da terk eder. Yani cuma namazlarına da katılamamaya veya katılmamaya başlar. Bu durumu tabi Peygamber Efendimiz de merak eder. Der ki ya Salebe artık görünmez oldu, ne yapıyor, ne ediyor diye etrafındaki arkadaşlarına sorar ve derler ki Peygamber Efendimiz'e, Salebe'nin malı o kadar çoğaldı ki artık Medine'nin içine sığmaz oldu. Onları Medine'nin dışına, e, meralara, daha geniş yerlere çıkardı derler. Fakat Peygamber Efendimiz Salebe hakkında şu cümleyi söyler. Salebe kendine yazık etti. Evet kardeşlerim, dünya malı geçimimiz için, geçimimizi, nafakamızı temin etmek için önemli. Önemli olan gerektiği kadar dünya için çalışmalı, gayret etmeli ama yine asıl olan ebedi hayat, ahiret içinde bir insan olarak Allah'ın bize emrettiği ve yasakladığı bu emirler doğrultusunda yaşayabilmek, kulluk ibadetlerimizi, gereken üzerimize düşenleri yapabilmek, eda edebilmek, yerine getirebilmektir. Rabbim Teala cümlemizin hayır ve hasenatlarını dergâh izzetinde kabul eylesin. Zekat ve sadaka verenlerin zekatlarını, sadakalarını ve verecek olanların da zekatlarını, sadakalarını dergâh izzetinde kabul eylesin. Rabbim Teala bize vermiş olduğu nimetlerin, bolluğun, bereketin kadrini, kıymetini bilen kullarından eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.